Ya Allah, Bismillah diyoruz.
Yerli ve milli sürücüsüz ilk metro aracı Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun katıldığı törenle Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na teslim edildi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı yerli ve milli sürücüsüz ilk metro aracını Ankara Sincan Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan Bozankaya Elektrikli Ticari Araçlar ve Raylı Sistemler Üretim Merkezi'nde düzenlenen törenle teslim aldı. Bakan Uraloğlu törende yaptığı konuşmada yerlilik ve milliliği ön planda tutuyoruz. Bu metro aracımız milli teknoloji vizyonumuzun en güzel örneklerinden biri olmuştur dedi. Uraloğlu projelerde yerli üretimi desteklediklerini ve artırmaya çalıştıklarını belirterek her biri 4 araçtan oluşan ve 7 set halinde üretimleri tamamlanacak 28 araçtan ilk setimizin imalat ve fabrika testleri tamamlanmıştır dedi ve Ekim ayından itibaren 2023 sonuna kadar kalan 6 seti ikişer set halinde teslim almayı planladıklarını belirtti. Bakan, yerli imkanlarla üretilen sinyalizasyon sisteminin kullanıldığını belirterek, artık metro hatlarımızın her süreci kendi mühendisliğimizin ürünü olacak dedi ve TÜRASAŞ'ı Orta Doğu'nun en büyük raylı sistem araç üreticisi haline getirdiklerini belirtti. Uraloğlu ayrıca milli elektrikli hızlı tren tasarım çalışmalarının devam ettiğini belirtti ve 2024 yılında prototip üretiminin tamamlanmasıyla 2025 yılında 8 set üretim planlıyoruz dedi. Bakan Uraloğlu konuşmasının ardından Gebze OSB Darıca Sahil metro hattında hizmet verecek yerli ve milli sürücüsüz ilk metroyu inceledi.